Hasretinden harap düşecekmiş bedenim. Düşsün. Yokluğundan bitap düşecekmiş düşüncelerim. Düşsün. Hapsolacakmış odalara, duvarlar üstüme üstüme gelecekmiş. Gelsin. Sokaklar, caddeler dar geliyormuş. Dünyanın çatısı üzerime çöküyormuş. Çöksün. Unutma ki kapımı değil, gönlümü çaldığın gün düştün kalp atışlarıma. Zamanın akıp gitmesi umurumda değil artık. Yaşım elli biliyorum. Sen geldin ya. Bil ki yılları geriye sarıyorum. Kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi. Seninle her gün gençleşiyorum. Sen gelince anladım. Yıllar ne çabuk geçmiş. Yarim, yarım kalmış ya her şeyim. Aşkta, arkadaşlıkta yormuş. Kimin ellerinden tuttuysam bir parçamı alıp gitmiş. Her sokakta, her caddede, her köşe başında aranıyor afişlerim asılmış. Faili meçhul kaybolmuş bir yorgun bedenim. Senden sonra gördü ya gözlerim, yıllardır iyi niyetlerimin esiriyim. Bilemedim. Allah'ım bilemedim. Hepsinin elinde bir hançer. Yüzüme gülerken utanmadan sırtıma sırtıma vurmuşlar. Ah benim can evim. Ah benim ela gözlü sevdiğim. Yokluğun cezam olarak kesme ne olur. Sensiz geçecek bir an için özleminde müebbet yer yüreğim. Özgürlüğüm, içime sıcacık akan gülüşünde, o masum bakışlarında gizlidir benim kuralsız sevdiğim.
Oysa abartılı bir yalanmış koskoca dünya. İki kere iki dört edermiş. Gerçekliğinden şüphe etmeyecek bir kavram denilmiş. Hadi be oradan psigorcular. Hadi be. Hadi be oradan matematik dehaları. Formüllerinizin canı cehenneme. Siz nereden bileceksiniz? Yaşamın, mutluluğun sırrı ne? İşte ben söylüyorum. Yazın bir kenara lazım eder. İki kere iki de biz eder. Alın size formül. Koy gülüşünü ey matematikçi, topla merhameti ile eşittir biz. Çarp bizi yüreğimizle ey mühendis, mimar, müteahhit. Çıkan sonuçsa aşk. Anla artık bu işin teorisi o. Yaşamak o. Bilinmeyeni mi arıyorsun? Bilinmeyeni bilmek o. Uykularım o yok diye kaçarmış. Boş odalarımda duvarlar o yok diye üzerime üzerime gelirmiş. Şimdi sabahlara kadar yüzüme çarpan nefeslerinde tedavi oluyorum. O var diye zamanı geri sarıyorum. kırk altı, kırk beş, kırk dört. Benim gençlik iksirim o. Artık bu alemde onun gözleri evim, onun gülüşleri mutluluğum, onun sıcacık elleri huzurumdur benim. Benim şifamı olmaya geldin. Benim yaralı ceylanım. Gerek yok ki ilaca merheme. Bir gülsen yeter bana. Ben gülüşlerine uzanır dinlenirim. Yaşamadık mı? Acılar, hüzünler, kaoslar. Darılsak bitecek bak. Ama sarıldık ya, cennet oldu seninle günlerim. Elli yıllık hasretimi, özlemimi sorgusuz bıraktım verdiğin huzur ve güvene.
Hayat nasılsa güzelmiş seninle. Varlığının şevki de değdi kör bakan gözlerime. Sevdiğim, hadi söyle, ben seni bana verene nasıl şükretmeyeyim? Dönüşü yok artık biliyorsun bu sevdanın. Haydi bir sigara daha bana yak sevdiğim. Dudakların değsin filtrenin her bir yanına, huşu içinde çekeyim. Belki ilk, belki de son bir nefes daha. Bilirsin, her şey başladığı yerde bitermiş. Ben dudaklarında başladım yaşamaya. İzin ver, izin ver. Orada öleyim. Orada öleyim.